Merhaba arkadaşlar. Haftalık video analizimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda endeksleri değerlendireceğiz. Küresel endeksleri DAX'la başlayacağım. DAX'la ilgili aslında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yani bölgeler belli. Alt bölge, yani şu aşağıdaki kabaca 15.740 ile 15.600 arasında. Yani burada al, yukarıda da 16.150 ile 16.300 arasında sat. Aslında mantık bu. Bir süredir bu mantık devam ediyor. Şimdi arkadaşlar tabii aşağıdaki bölgeyle ilgili uyarılarımızı yine yapalım. Aşağıdaki bölgeyle ilgili uyarılarımız neydi? 1. 15.600'ün altında eğer gün kapanışı gelirse bir zafiyet oluşur. Şu el değişim bölgesi, burası kocaman bir el değişim. Biraz büyük bir alan arkadaşlar. 240 pipslik bir alan. Burada bir zafiyet oluşur. 600'lerin altında bu zafiyet oluştuğu zaman bence artık işlem alınmamalı yani. Burada beklenmeli. Biz de onu bekledik aslında, hani kapanışı alır mı almaz mı diye, ama buradan döndü, denedik. Şansımızı yani birkaç işlem almış olduk burada ama bu risk şu harekette bayağı bir değil mi, sıkıntılı görünmüştü. Çünkü ilk defa şu iğnelerin de altında daha aşağıdan bir kademe alışı olmuştu. Ama bu bölge korundu. Neticede yine uyarayım. Yani ilerleyen süreçte buralara fiyat gelirse 15.600'ün altında gün kapanışı bir zafiyettir. 15.500'lerin altında net bir günlük kapanış ise bu el değişim bölgesinin artık kırıldığı, yani aşağı yönlü tabii net bir salınım olur ve retestlerde de dönüşünü görürsek buranın kırıldığı ve artık buranın el değiştiği görüntüsü oluşur. Yani şöyle bir mum, değil mi? Buraları retest yaptıktan sonra eğer salarsa o zaman burasının tekrar el değiştiğini yorumlarız günlük grafikte arkadaşlar. Onun için bazen kapanışları beklemek gerekebilir. Bakın DAX buradan, değil mi? Hiç gün kapanışı almadı, direkt yukarı aldılar. Şu an çok kısa vade bir direnç bölgesinde, yani 16.080 ile 16.040 arasında kısa vadeli bir direnç var. Ama işler eğer hafta açılışında da olumlu olur, devam etme durumu olursa arkadaşlar özellikle şu yukarıdaki bandı beklemek gerekir. Yani şu üst bölgeyi, buralara fiyat gelirse tekrar bu bölgelerde oluşacak dönüşle ilgili sinyal, özellikle de 16.200 ile 330 arasında, yani bu bölgede, değil mi, fiyat ola ki gelirse ne demiştik zaten, üst band, yani bu bölgede sat. Ben daha önceki videoda şunu da söylemiştim. Ya bu bölgede alış yönünde mi olmak istersiniz, satış yönünde mi? Ya da terse kalsanız hangi yönde olmak istersiniz diye. Çünkü yani nereden gelmişiz arkadaşlar? 11.800'lerden buralara kadar geldiysek biz, değil mi? Yani bakın nereden geldik? Buralardan geldik.
Buralardan. Artık yani 16.300'lerde de değil mi? Yani satış açarken çok da ne yapmamak lazım? Korkmamak lazım. Yani korkma derken tamam stopunuz yine belli olacak ama hani riski biraz daha dönüşle ilgili sinyaller oluştuğu zaman satış yönünde risk alma daha mantıklı oluyor bu bantta. Ama tabii bu demek değil ki burası alayına sel. Hayır, tabii sinyaller oluşacak değil mi? Bir uyumsuzluk, bir market kırılımı olacak. Mesela şurada bir oba görüntüsü yapıp ondan sonra özellikle şu bandı şurayı kırdıktan sonra, yani 16.100'leri kırdıktan sonra bakın bu yukarıdaki görüntüyü bozdular değil mi? Aşağıya çok sert bir şekilde geldi. Yani onun için tekrar üst bantlara gelirse burada DAX tarafında biraz temkinli olmalı. Tamam. Yani buraya gelir gelmez sat değil. Burada biraz yorulsun fiyat değil mi? Yorulduğunu gördük. Uyumsuzluk vesaire oldu. O zaman deneyeceğiz arkadaşlar buralarda. Peki bu üst bölge nasıl kırılır? Bir, 16.300'ler üzerinde net gün kapanışı ama yetmez. Günün kapanışları alacak ve üzerine hafta kapanışı net bir şekilde, yani hafta kapanışı, gün kapanışı aldı. Burayı retest yaptı ve dönüp burayı destek yaptığıyla ilgili sinyal oluşturuyorsa o zaman burayı kırdı diyebiliriz ve üzerine hafta kapanışı da geliyorsa burasının kırıldığı olarak yorumlarız arkadaşlar. Yani öyle hemen günlük grafikte bir bölge hemen kırılmaz. Ona da dikkat edin yani. Değil mi? Gün kapanışı alacak. Belki iki günlük üzerine kapanış alması lazım ki onayını görmemiz lazım. Üzerine bir de hafta kapanışı alıyorsa bu da ciddi bir onay olur. Evet, DAX'la ilgili söyleyeceklerim bu. Hala iki bölge arasında gidip geliyoruz arkadaşlar. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Nasdaq'la ilgili neler söyleyebiliriz? Nasdaq'ta geçen şöyle bir şey söyledik. İsterseniz bir onu göstereyim. Yani dip tepe geri çekilme hareketine baktığımız zaman 0.618 lik seviyenin 14.350'ler civarı olması lazım ama bir daha bakalım arkadaşlar o seviyeye, şöyle bir fikir oluştursun. Tam net bir çizim değil ama yakın. Şöyle yani buralardayız. 14.375-380 civarı. Yani ben kabaca ne demiştim? 14.350'lerin üzerinde kalıcılık arkadaşlar yukarı bandı zorlamaya devam edebilir. Günlükte bakın hatta şu 300'lerin ama 350 diyelim biz. Bunun üzerinde kalıcılık bakın ne yapmış? Yukarıya devam etmiş. Yani önümüzdeki hafta açılışı ile göreceğiz. Bakalım hareket devam ediyor. Yani dolar endeksi ve tahvil tarafı yukarıyı zorlarsa acaba bir düzeltme hareketi gelir mi? Yani bunu bekledik ama bir türlü almadı. Şurada hatta bunu ara analizlerde de bahsettim. Ya tamam bir düzeltme hareketi almalı ama şurada özellikle arkadaşlar Ya geri çekilme, trend güçlü ve şu geri çekilme yani bir düzeltmeyi bize çok ciddi bir geri çekilmeyi gerektirecek bir momentum kazanmadı. Bunu da özellikle söyledim. Bakın her ne kadar bir düzeltme hareketi olabilirse de geri çekilme bize yani pek olumlu bir düşünce vermiyor. Çünkü geri çekilme momentumsuz. Ne demiştik zaten? Momentumlu yükselişlerden sonra değil mi? Geri çekilmeler cılız kalıyorsa bilin ki trendin devamı olarak bunu yorumlayabilirsiniz. Yani bakın bir bayrağa dönüşüp değil mi? Hareketi yukarı devam ettirebilir ki burada buna benzer bir hareket oldu. Şimdi 4 saatlik grafikte bir inceleyelim. Uyumsuzluk var mı? Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar şurada bir uyumsuzluğumuz var. Yani 4 saatlik grafikte bir uyumsuzluk var. Yani artık biraz daha yukarıları zorlasa da sanki bir düzeltme hareketi yakınmış gibi geliyor arkadaşlar. Ama bu illaki olacak, alayına sel açalım değil arkadaşlar. Yani denersiniz ama stopunuz olması lazım. Geri çekilmelerde hala momentum yoksa, destek buluyorsa destek bulduğu noktalardaki onu da söyledik zaten. Yani baktınız düzeltmiyor, o zaman ne yapacaksınız? Geri çekildi. Hala destek buluyor değil mi? Aşağı ivme kazanamıyor. Tutundu. Yukarı dönecek gibi sinyaller oluştu. O zaman destekte ne yapman lazım? Girmen lazım. Şimdi bir uyumsuzluğumuz var. Şöyle baktığımız zaman 4 saatlikte bir uyumsuzluk var. Peki bu uyumsuzluğu bir süre daha devam ettirebilirler. Yani bir süre daha devam ettirirlerse arkadaşlar. Yani biz zaten 350'lerin üzerinde kalıcılıkta, özellikle günlük ve haftalık kapanışta bir üst bandı deneyebilir. Ha, yani şu bölgeyi, burası çok ciddi bir direnç bölgesi. Yani arkadaşlar 14.860 ile 15.280 arası. Yani burası, isterseniz günlükte de göstereyim. Şöyle neden orayı çizdim arkadaşlar? Neden burası çizildi? Yani şu ara bölge çok önemli değil. Şu arada çizdiğim bölge ama isterseniz bunu da kaldırayım. Ben sadece fikir amaçlı ben tutuyorum bunu arkadaşlar. Şurayı. Neden yukarıdaki bölge çok kritik bir? Hem bakın burada 1, 2 değil mi? Satıcılar gelmiş. Şu hareketin olduğu yere bakın arkadaşlar. Burası çok ciddi bir satış hareketini başlatıp belki de şöyle söyleyelim. Belki şu düzeltme olarak kalacaktı ama uzun bir süre değil mi? Düzeltme değil artık bir trend bozacak bir hareketi başlattığı için bu bölge, yani bir daha söyleyeyim 14.860 ile 15.280 arası geniş bir alan, haftalıkta oldukça kritik bir direnç bölgesi. Yani işler bozulmadan zorlaya zorlaya bu bölgelere gelirse, ola ki burada değil mi? Düzeltti, düzeltti, zorladı, düzeltti, zorladı. Buralara geldi. Arkadaşlar bu bölge yani bence bir düzeltme hareketini yaptıracak bir yer gibi görünüyor. Ha, neyle olur bunu bilemem ama yani Nasdaq tarafında burası çok kritik bir yer yani. O bölge pardon çok kritik bir yer. Şimdilik teknik olarak yorumumuz neydi zaten? 300'lerin üzerinde, 350'lerin üzerinde kalıcılıkta hafta kapanışı da aldı. Bir üst bölgeyi zorlayabilir, bir üst bölgeyi deneyebilir. Peki şu soruyu kendinize sorun. Ya buradan Yukarıya kaç pips kalmış? 550'lerde kapatsa 300 pips falan kalmış. Yani 300 pips için burada buy risk alınır mı? Yani bence risk almamalı. Bu aralar biz Nasdaq'ta biraz uzak duruyoruz. Yani bize fırsat vermediği için. Ya şu üst bölgeye gelip yani buraya gelip buralarda oluşabilecek sinyallere göre belki satış deneyeceksin ya da düzeltme hareketini yapıp, değil mi, geri çekilecek. Artık bu düzeltme hareketi neye bağlı onu görmek lazım. Ya düzeltme hareketini yapıp destek buluyorsa ve dönüşle ilgili sinyal oluşuyorsa o zaman tekrar dahil olacaksın. Yani bence buralarda işlem alınmamalı Nasdaq'ta arkadaşlar. Ya üst bölge ya da geri çekilmelerde özellikle de şu 13.500 ile 13.850 arası. Yani buralara kadar geri çekilirse çok güzel bir alım fırsatı olur gibi geliyor bana arkadaşlar. Hala aynı şeyi söylüyorum. Üst bölgeye giderse, yukarı giderse yukarıdan da o zaman 1500 pips civarı bir düzeltme hareketi sağlıklı olan olur. Ha, olmak zorunda mı onu bilemem ama sağlıklı olan, değil mi? 1200 ile 1500 pips arasında bir düzeltme hareketi olması. Yani bunu ne gerçekleştirecek bilmiyoruz. Yani bizim şu an gördüğümüz burası bir direnç bölgesi ama direnç bölgesinde sinyal oluşmadan da her direnç bölgesinde alayına sell değil arkadaşlar. Benim zaten şu yani yakından takip eden arkadaşlar bilir. Arkadaşlar ben 10.700'den beri sell asla sell açmadık, açtırmadım da. Asla da sell demedim arkadaşlar. Düzeltme de buy. Düzeltme. Özellikle 11.600'ler kırıldı. Üzerine 12.200'lerin üzerinde haftalık kapanış aldıktan sonra dedi ki yeni bir trend başlıyor. Bunu ısrarla söyledik. Yeni bir trend başlıyor. Yeni bir trend başlıyor. Her ne kadar bazıları hala 9600'ler 7500'ler gelecek dese de bakın yeni bir trend başlıyor. Dikkat, yeni bir trend başlıyor. Bunu hep söyledik. DAX'ta nasıl 13.200'ler kırıldıktan sonra söylediysek. Nasdaq'ta da söyledik. Bakın aynısını SPX'te de söyledim. 4160'lar üzerinde eğer hafta kapatmaya devam ediyorsa yeni bir trend başlıyor. Dikkat edin. Yani bunları hep söyledik. Ama tabii düzeltme süreçleri illaki olacak. Buradan yani teknik olarak görünen 14.860 ile 15.280 arası bir direnç bölgesi. Daha önce direnç olmuş. Buralardan bir düzeltme alma ihtimali yüksek. Ama almazsa da bir şey diyemeyiz. Ama alması gerekir. Yani çünkü çok aşırı günlükleri aşırı fiyatlamalarda bir düzeltme hareketi yakın diyeyim arkadaşlar ben hani. En azından böyle söyleyelim. Ben temkinliyim. Nasdaq tarafında biraz daha işlem almama tarafındayım. Ha, yukarı gitmeden aşağıya gelir. Aşağılarda o zaman dediğim gibi 13.500 13.800 arası gelirse benim oralar alım bölgem. Yani oralarda buy yönde çalışırım ben arkadaşlar. Nasdaq tarafında. Bunu söyleyebilirim en azından. Peki Dow Jones'u değerlendirelim. Dow Jones'ta arkadaşlar ya Dow Jones'u takip ediyorsanız petrol bir gözünüzde petrolde olacak. Bak bu çok önemli.
Dow Jones'ta işlem alıyorsan bir gözünde petrol. Petrol desteğe geldi, tepki aldı. Dow Jones da buradan zaten Dow Jones destek bandı neresiydi? 32.400 ile 32.800 arası demiştik arkadaşlar. Burası bir el değişim bölgesi. Neden el değişim bölgesi? Üzerine attığı zaman bakın üzerine attığı zaman destek oldu. Altına indiği zaman direnç oldu. Üzerine burada atamadı ama burada attı, bakın destek olmuş. Şu bölgede destek olmuş. Destek olmuş. Altına attı. Burada direnç olmuş. Kırdı. Kırdı, tekrar geldi. Test etti. Destek oldu yani. Bakın tekrar yukarıya trend çizgisine kadar geldi. Şimdi Dow Jones'ta yani hem bölgeyi kırmamız lazım hem trendi kırmamız lazım. Bakın yine bir trend çizgisine yaklaştık. Bu bakın 1, 2, 3, 4, 5. kez aynı yere geliyoruz. Yani şu an trend çizgisinin olduğu yer nereler? 33.850 ile 33.900 bandı diyelim. Buralar bir direnç bölgesi arkadaşlar. Ancak trendin üzerine atması yeterli olmuyor. Eğer Dow Jones yeni bir trend, yani yeni bir yükseliş hareketine, ivmesine diyelim hatta başlayacaksa, yani şurada yaptığı bullish flag diyelim artık. Bir de biz buna scallop da diyebiliriz. Yani ascending scallop, yani yükselen çömçe artık. Deniz kabuğu da diyorlar ama ben çömçe olarak yorumluyorum bunu. Şurada da bir yine bullish flag bakın yapmış arkadaşlar, değil mi? Yukarı gitmiş, momentumsuz gelmiş ve yine aynı hareketi. Yani önümüzdeki süreçte Dow Jones 34.330 olması lazım. 34.330'ların üzerine atıp günlük net kapanışlar alırsa o zaman Dow Jones yeni bir yükseliş hareketi. Yeni bir yükseliş hareketinden kasıt şu. Bakın arkadaşlar, şurası bir yükseliş hareketiydi değil mi? Bunun epey bir yatay süreci oldu. Yani şuraya baksın, nereden baksanız burası Kasım'dan beri. Yani 8 aylık bir düzeltme hareketi var burada değil mi? 8 aylık bir yatay süreç var. Yani bu yatay süreci ne tarafa kıracak? Şurada bir ihlal oldu ama ben özellikle şu bölgeyi yatay olarak görüyorum. Burada size birazdan başka bir formasyon daha göstereceğim. O da çok ilginç bir formasyon. Onu çıplak göstereceğim ama Dow Jones'ta şu an 33.850 ile 900 arası bir direnç bölgesi ama asıl direnç bölgesi 34.000 ile 34.330 arası arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte 34.330'ların üzerinde günlük kapanışlar gelirse yeni bir hareket başlar. Peki temiz bir grafik. Şöyle çizimleri kaldıralım. Temiz bir grafikte ya burada bir şey oluyor arkadaşlar. Bir formasyon oluyor. Bakın bunu yani ilginç, benim gözüme çarptı. Şu şekilde yapalım. Bakın Yani bu şöyle bir genişleyen ama alçalan bir kamamız var. Genişleyen ve alçalan bir kama hareketi arkadaşlar. Yani bu tepede yaptığı bir hareket. Bakın yani şöyle söyleyelim. Dipte de olsa dipte çok daha aslında güzel. Yani şu şekilde bir kama hareketi dip bölgede yapsa bu da çok güzel bir, değil mi, kırılımdan sonrası dönüş hareketi olur ama burada tepede yapıyor. Yani biz bunu bir bayrakmış gibi, bir megafon gibi düşünün arkadaşlar, değil mi? Yani şöyle, değil mi? Şöyle bir megafon gibi düşünün bunu. Böyle ilginç bir formasyon var burada. Yani biz buna alçalan, genişleyen kama diyoruz ama tabii bunun oluşum yerleri daha çok dipte olduğu zaman daha sağlıklı sonuçlar veriyor ama yani sonuçta burada da bize fikir verebilir. Şimdi arkadaşlar bu formasyonun kırılımı ki şurada benim gördüğüm partial decline dediğimiz, yani geçici süreli bir geri çekilme hareketi olmuş. Yani bu ilginç. Çünkü neden? Hep bakın tepe dip vermiş, tepe dip vermiş. Burada tepeye gelmiş ama dip, yani artık değil mi bu hareketin olduğu bölgeyi göndermemiş fiyatı. Tekrar tekrar buraya geliyor. Yani bu görüntüye baktığımız zaman bu formasyonun sanki yukarı yönlü kırılacakmış gibi ama tabii temkinli olmak lazım yine de. Bunu petrolle beraber de takip etmek lazım. Petrol tarafını incelemedim ama orada da bir direnç bölgesi. Yanlış hatırlamıyorsam 78.60 ya da 79.60 olabilir. Bunun üzerine atıp günlük ve haftalık kapanış alması lazım. Petrolün de hani yukarılara gidebilmesi Brent tarafında. Yani bu formasyonun arkadaşlar kırılımında tabii biz yine yukarıdaki tepe bölgeyi, yani şu bölgeyi takip edeceğiz. Neresi burası? Söylediğimiz 34.000 ile 34.330 arası. Yani şuralarda biraz yukarılara ihlaller olmuş. Birazcık daha hani şu şekilde düzeltilebilir mi? Yani bana kalırsa arkadaşlar şu hareket daha güzel gibi geliyor. Şöyle daha güzel gibi geliyor. Evet. Her ne kadar birazcık ihlaller olsa belki birazcık daha şu şekilde çekilir ama o zaman da bölgeleri kaçırmış oluruz. Çünkü 3 zamanda çizmiştim. Yani hem bu formasyonu kıracak hem de 34.330'lar. Evet arkadaşlar yani hepsi birbirini şu görüntüde destekliyor. O zaman Dow Jones'ta 34.330 34.000 ile 34.330 arası bizim için çok kritik bir bölge. Bu bölgeler kırılırsa dediğimiz gibi hem bu formasyon boyu artık. Değil mi? Burada bir Fibo ABCD yapabilirsiniz. Yukarı yönlü gitme ihtimali olur ama bunu gerçekleştirecek olay ne? Onu da görmek lazım. Dow Jones için bunu söyleyebiliriz. Peki SPX tarafına bakalım. SPX'te arkadaşlar zaten 4160'ın üzerinde ben yeni bir trend 4300'lere kadar geçen hafta söylemiştik, gidebilir demiştik. O hareketi de yapmış oldu. Şöyle bakalım. Evet bakalım.
Aynen. Yani dediğimiz noktaya kadar gelmiş. 4000 kaça gelmişiz? 291'leri görmüşüz arkadaşlar. Birazcık daha kalmış. Yani şimdi burası bir direnç bölgesi değil mi? Şöyle isterseniz birazcık daha bunu şu şekilde çekersek aşağıya şu kapanışa kadar bu daha güzel oldu. Yani önümüzde SPX'te arkadaşlar neresi direnç? 4290 ile 4325 mi? Yok. 330. Bir daha alalım. Şu iğnenin ucu. Ya şu iğneyi birazcık arkadaşlar netleştirelim. İğne ucunu alalım. Aslında normalde iğne ucunu almıyorum. Yani şu kapanışa çekmem lazım benim arkadaşlar çizim yaparken ama ben endekslerde genelde bu kapanışlara çok dikkat ettiğim için yani buralar aslında ama fake atıyor, üzerine kırdı gibi yapıyor. Sonra yanılıyoruz ya da arkadaşlarımız, takip eden arkadaşlar yanılıyor. Onun için iğne ucuna kadar çekiyorum ben. Şimdi bakın bir daha bakalım. 4290 ile 4325 arası arkadaşlar. Burası direnç bölgesi. SPX'te. Burası da güzel bir yer yani bakın. Daha önce şu değil mi? Bölgeyi ne kadar ciddi anlamda korumuşlar. Şu bölgeye bakın. Burası ne zaman? Ağustos'taki hareket bakın. Ki şurada da daha sonra Jackson Hole olmuştu. Bakın Ağustos'taki hareket görüyorsunuz değil mi? Geçen yılın Ağustos'unda. Buradan bakın ilk satış gelmiş. Bir daha buradan satmışlar. Şu an direnç bölgesinde. Yani SPX tarafında biraz dikkatli olmak lazım. Dirençteyiz arkadaşlar. Dow Jones tarafında trend direncindeyiz. Üstündeki bölge direnç. Nasdaq'ta biraz yukarıda alan var. Yani arkadaşlar dirençlerde SPX ve Dow Jones'ta dirençlerdeyiz. Onu söyleyeyim yani. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Yani yakın bir süreçte bir düzeltme hareketi eli kulağında, bunu ısrarla söylemeye devam ediyorum. Ama işte yani bunun için değil mi bir haber, olgu ne piyasaya bunu vermesi lazım. Peki yani hocam burada 4325'lerin üzerine atıp hafta kapatırsa, yani arkadaşlar günlük haftalık kapatırsa o zaman burayı da kırar. Değil mi? Yani sonuçta burada sinyal oluştu. Satış denediniz arkadaşlar. Değil mi? Yani gidecekken döndü. Olumlu bir haber düştü piyasaya. O zaman stop olacaksın bölgenin üzerine. Yani şu mantığı ya burada işlem açayım da nasıl olsa düşer. Ya arkadaşlar olay bu değil. Yani burada bizim koşulumuz eğer bozuluyorsa, bakın ben hep şunu söyledim. Yani 4160'ların üzerinde net hafta kapanış, günlük kapanış, şu mum net bir ayrılma mumuydu bakın. Benim için ilk kez aylar sonra burada bir ayrılma mumu. Burada ayrılamadı bakın. Buralarda ayrılamadı. Bakın burada yani şurada bir küçük oldu ama net değil yani. Hemen sonrasında aşağıya geldi. Bakın bu ayrılma mumu ve retestten sonra geri aldılar. Yani buna dikkat etmek lazım. Onun için kapanışlara, değil mi? Kırılımlarda kapanışlara ve retestlere çok dikkat etmek lazım. Burada SPX retestinde yapmış. Yani 4300'lere kadar gitmesi normaldi zaten.
Şimdi dirençteyiz. O zaman sinyal oluşuyor mu oluşmuyor mu? Buna bakacağız. Topyekun endeksleri takip edeceğiz arkadaşlar. Dolar endeksi tarafı 104.8'leri kırarsa, yani onu kırdıracak bir hareketlere, piyasayı domine edecek bir hareketlere gidiyorsa o zaman evet endeksler tarafında da bu baskıyı göreceğiz. Yani o düzeltme hareketinin olabileceği ihtimalini ya da olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Onun için dirençlerde sinyal oluşuyorsa evet deneyeceğiz ama bu demek değil ki yani işlem terse gittiği zaman stop olmayacağız. Bu çok önemli. Zaten değil mi? Her işlemi biliyor olsak o zaman bizim burada grafik anlatmamıza gerek yok. Değil mi? Zenginiz zaten. Onun için arkadaşlar piyasada yani duygusal bakmayın, işlem eğer stop edilmesi gerekiyorsa stop edeceksin. Bu kadar basit. Yani şuralarda siz sellde kaldığınızı düşünün yani. Buralarda sellde kalacaksın ve işlem tutacaksın yani. Olmaz. Değil mi? Olmaz. Çok kritik bir yerde. Yani onu da görüyoruz. Neyse fazla uzatmayalım arkadaşlar. Evet, küresel endekslerle ilgili analizim bu şekilde. Yani ben endeks videolarında hep bir senaryo, ne olursa ne olur. Bakın bunlar koşulları, bunlar hep koşullarını söylüyorum. Yine buna rağmen hocam beklenti. Arkadaşlar ben beklentiyle iş yapmıyorum. Bunu bana sormayın lütfen. Yani bunu ısrarla söylüyorum. Bana beklentiyi sormayın. Teknik olarak ne derse, değil mi? Kapanış yapıyorsa evet kapanış yaptı demek ki teknik olarak devam edecek. Ya da kırdı, teknik olarak kırdı. Biz teknik olarak devam edeceğini söyleriz. Sonra gelip dönerse o zaman stop olacaksın yani. Bu kadar basit. Evet. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Not almanızı tavsiye ederim. Bölgeleri, rakamları. Ona göre inşallah faydalı olur diyelim. Görüşmek üzere. Bol kazançlar arkadaşlar.